Evet, hepinize merhaba arkadaşlar. Bu sizlerle birlikte ETS'nin partisini çekiyoruz. Devam. Ve Calais'e gidiyoruz. Aynı yerden bir iki şey gideriz. <laughs> Kapadım açtım sadece. Bakayım. Aynen kapalıp açılmış. Güzel. Bir de bu videoları bir gün arayla yükleyeceğim.
Yavaşla.
Tamam. Diyeceğim de hiç yavaşlamadım biliyor musun? <laughs> Şöyle gazı keselim. Güzel döndüm ha. Son anda çarpıyordum da iyi döndüm. Ha, buradan çarpabilirim. Çarpmadım, güzel. Mükemmel ya. Sol taraf kalabalık. Ha, bak solda da karpuz taşıyorlar. Kocaman kocaman karpuzları var adamların ya. Ama o karpuz olmayabilir. Öyle karpuz mu olur? Şu adamı sollayacağım. Tırı çok kötü ya bunun. Yazık fakir. Ne o, Volvo mu ben mi? Mene benziyor. Daha dönemeçli yol yok mu ya? Biraz aksiyon olsun, dönelim, ara yollardan gidelim. Gene otoyola bağlandık çünkü.
Hı?
Gene otoyola bağlandık. Dönemeçli yol falan yok mu?
Tamam dur hemen.
Bakayım. Yok herhalde.
Yavaşlaman lazım.
Tamamdır. Sağa gireceğiz değil mi? Güzel. Gene çarpıyordum sana. Ben de gene takıldım. Şimdi haritaya bakalım. Nerede ne yapacakmışız? Güzel bir yol bulmuşuz ha. Ben Köln'e gitmişim ama keşfedilmemiş.
Baktım yol üstünde var.
Ne?
Yol üstünde var baktım. Direkt.
İyi bak, böyle yollar güzel ya. Sanki köye gidiyoruz, çok iyi. Şöyle yolda bomboş. İstediğim taraftan giderim ya, çok iyi.
Burada tek şerit galiba.
Evet. Ama ben ikisini de kullanıyorum. Şu Alp dağlarına tırmansak var ya çok güzel olur. Bir dahakine onu yapalım.
Tırmanılıyor mu?
Bilmem, yol varsa tırmanırız.
Hiç tırmanmadım.
İsviçre. Ben de hiç tırmanmıyorum ama biraz yokuştur orada. 111'e sabitledim ben zaten.
Baba. Sağda göl mü baraj mı öyle bir şey var.
Baraj herhalde. Diyeceğim gölmüş. Ama güzel yani bir şey.
Yok. Gölet.
Aynen küçük bir gölet. Hani dağlarda olur ya böyle bir birikir su birikintisi. Bir iki yıla kurur burası ya. <laughs> Acaba bu oyunu yaparken ne düşünmüşler de? Bütün Avrupa'yı dolaşacak bir tır oyunu yapalım demişler. Çok merak ediyorum. Bazı ülkeler yok.
Amerika'da var.
Evet. Aynı yapımcı mı? Ben onu bilmiyorum.
Evet.
American Truck Simulator'ı biliyorum da.
İşte Amerika.
Amerika ama Avrupa kadar keyifli olmaz bence.
Yani. Türkiye'nin tüm haritası falan gelecek diyorlardı ama modsuz.
Tüm gelmese bile bence yarısı gelmeli.
Direkt oyuna.
Yani Ankara tarafı falan gelse iyi olur.
Yani. Bence Karadeniz yolu gelir.
Ya Karadeniz gelse var ya, mükemmel olur. Oradan Gürcistan falan.
Bolu yolu falan çok şey ya.
Evet.
Doğum, doğamaçlı. Yavaşla.
İyi güzel bir yolmuş burayı da keşfettiğimiz iyi oldu. Lan lan. Neyse iyi güzel. Kurtardık. Az dokundun ama bir şey olmaz.
Hı. Biraz önce sızlanma.
Biliyorum. Haritayı görebiliyorum ama az çok. Bu ne biçim yol ya? Şu aradan bir dönemeç koysalar var ya. Geriye gidip geriden geleceğiz ya. Bir de önümüzde bir de adam var. O da öyle yapıyor. Yazık. Millet yukarıda durmuş mu? Ne olmuş? El freni olmasa var ya. Şurada bir tuş. Yok. Burada mı? Nerede? Ha bak şurada. O kurtarıyor beni. Bak. İndirdim kaldırdım.
Kahvemiz var. Rocket League topumuz var. Arabası var. Hareket eden. Daha ne olsun. Önde bir tane telefon mu bu ne? Her neyse ondan var. Bir de dönerken hani biraz durmuş gibi olursan geride kaldım biraz.
Ben birazdan duracağım.
Yan yatıyordum. Biraz eğimlendim.
Bende de oldu.
Yetiştim ya. Bakalım hasarımız var mı diyeceğim. Hepsi dorsede tamam. Çok iyi. Her gelen geçen korna çalıyor. Daha demin adamın şeridindeydim ama adam bana yetişemedi. Gene korna çalıyor.
Selam vermek içindir. Hazır mısın Fevzi?
Adam gibi selam ver.
Hadi iyiyse.
Az kaldı. Yolu yaraladık. Ve videoyu da az çok yaraladık. Bu ne, kabak mı? Ne taşıyor lan bu?
Tamam. Adama tampon yapacağım.
Ben de sana selektör yapıyorum kardeşim. Oha lan, köprüye bak. Köprüden daha önce geçmişim ama hiç hatırlamıyorum. Üf, mükemmel sollama geliyor. Üf. Lille'nin içinden geçelim mi? Lille güzel bir rota gibi. Aynen Lille'den konuşamıyorum. Lille'den geçelim mi öyle? Güzel rota.
Gerek yok ya, direkt düz gidelim.
Daha var ya. Kalesi oradan Lille'den girek.
Lan. Aa, ne oldu lan?
Durdu mu? Ne oldu?
Sen yavaşladın mı sana? Ne oldu böyle? Bekliyorum.
Ulan ben çarpıldım.
Dur bari şu ne deniyor buraya? Sınır kapısında bekleyeceğim seni. Sağa çekeyim. İnsanlar geliyordu.
Bu ne ya?
Josik geliyor.
Adam önüme kırptı. Devrildi adam. Ben de ona çarptım.
Aga be. <laughs> Video kaydı var mı o devrilmenin?
Ya, şey alırdım da. Klip alırım da. Nerede doğdum? Köln'de doğdum.
Bakayım. Geride dolmuş. Bekliyorum ben seni. O sırada videoyu durduruyorum.